Günün koşturmacası içinde kaybolup gittiğinizi hiç hissettiniz mi? Kalbinizin dağınık, aklınızın bir o yana bir bu yana savrulduğunu. İşte o an sizi kendi özünüze, sizi yaratan Rabbinize bağlayacak bir liman, bir sığınak var. Zikir. Evet, Allah'ı anmak. Yalnız değilsiniz. O, sizin onu andığınız her an sizi anıyor. Yüce Allah buyuruyor ki, siz beni anın ki ben de sizi anayım. Bu çağrı kainata yayılmış en büyük davettir. Gelin bu davete icabet etmenin faziletlerini birlikte keşfedelim. Zikir, sadece cami köşelerine ya da belirli vakitlere hapsedilmiş bir ibadet değildir. Hayatın ta kendisidir. Yüce Allah bize nasıl ve ne zaman zikredeceğimizi şöyle tarif ediyor. Onlar ayakta, oturarak ve yanları üzerine yatarken Allah'ı anarlar. İbn Abbas bu ayeti şöyle açıklıyor. Yani gece gündüz, denizde, karada, evde, yolda, varlıkta, darlıkta, sağlıkta, hastalıkta, gizli açık, her zaman ve her yerde Allah'ı anınız. Demek ki zikir hayatımızın her anına yayılan bir şuurdur. İşe giderken, yemek yaparken, çocuğumuzu uyuturken kalbimizi Allah ile bağlantıda tutmanın adıdır. Peki zikrin Allah katındaki değeri nedir? Yüce Allah, Allah'ı zikretmek hiç şüphesiz en büyük ibadettir buyuruyor. Bir gün sahabeler Allah yolunda cihat etmek de mi zikirden daha üstün değil diye sordular. Peygamber Efendimiz şu muhteşem cevabı verdi. Düşmana vura vura kılıcın kırıldıktan sonra yine bir kılıcı vura vura kırmak ve bir üçüncü kılıcı yine düşmanla vuruşa vuruşa kırmak durumu dışında cihat bile onun ayarında değildir. Yani Allah'ı anmak en zorlu fiziki mücadelelerden bile belirli şartlar dışında daha üstün bir dereceye sahiptir. Çünkü o kalbin cihatıdır. Peki ya toplu halde yapılan zikir? İşte orada manevi bir şölen yaşanır. Sevgili Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Bir araya gelerek Allah'ın adını anan kimselerin melekler çevresini kuşatır. Onları rahmet bürür ve Allah da onları yanındakiler arasında anar. Bu meclisler öyle kıymetlidir ki melekler oraya koşuşur. O topluluğu dinlerler ve Allah'a şöyle şahitlik ederler. Ya Rabbi, onlar seni anıyor, hamd ediyor ve yüceltiyorlardı. Ve Yüce Allah'ın o meleklere verdiği cevap tüm müminler için bir müjdedir. Sizi şahit tutuyorum ki onların hepsinin günahlarını bağışladım. Hatta aralarında zikre katılmak için gelmeyen biri bile olsa Yüce Allah onlar öyle bir topluluktur ki onlar ile birlikte oturan bedbaht olmaz buyuruyor. O halde ne ile başlayalım? Peygamber Efendimiz bize yol gösteriyor. Gerek benim, gerekse benden önceki peygamberlerin söylediği en faziletli söz La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh sözüdür.
Bir diğer müthiş müjde ise şudur. Günde yüz kere La ilahe illallahu vahdehu la şerike le lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir diyen kimse on köle azat etmiş gibi sevap kazanır. Yüz sevap yazılır, yüz günahı silinir ve o gün akşama kadar şeytandan korunur. Ve abdestli bir halde samimiyetle kelime-i şehadet getiren bir kul için ise cennetin sekiz kapısı açılır ve o dilediğinden içeri girer. İşte zikir budur. Unutkan kalplerimizi uyandıran, dağınık zihinlerimizi toparlayan, bizi her an gören ve işiten, bizden hiç uzak olmayan Rabbimizle buluşturan bir rahmet sofrası. Onu anmak için mükemmel bir an, mükemmel bir yer aramayın. İçinizden geldiği her an, dilinizdeki her Subhanallah, her Elhamdülillah, her La ilahe illallah sizi ona bir adım daha yaklaştırır. Unutmayın, o şöyle buyuruyor: Bana bir karış yaklaşırsan ben sana bir arşın yaklaşırım. Bana bir arşın yaklaşırsan ben sana bir kulaç yaklaşırım. Bana yürüyerek gelirsen ben sana koşarak gelirim. Bu sonsuz davete icabet etmek hayatın en büyük kazancıdır. Vaktinizi onu anarak değerlendirin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.